Bu şekilde taktım arkadaşlar. Daha sonra yanakları takıyorum. Oturdu. Diğerini takıyorum arkadaşlar. Oturdu gördüğünüz gibi. Eski parçam. Bu da yeni parçam arkadaşlar. Takarken de aynı şekilde oturtturuyorum buraya. Ses geldi. Körü de yukarı oturtuyorum. Ses geldi geldi tık diye. Şu anda aracı çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Arkadaşlar bir daha gösteriyorum. Sökmek için ilk önce aşağı körüğü indiriyoruz. Şu elime göstermiş olduğum bende bir zarf açacağı vardı, onunla yaptım ben. Şu mandal. Şu mandalı iki tane zaten burada tutma yerleri var. Hafifçe buradan gerdirip boşa çıkarttığım zaman, kafadan tutup çektiğim zaman geliyor. Yanakları çıkartıyorum önce. Daha sonra içindeki şu malzeme. Şu malzemeyi hafifçe mektup veya tornavidanın ucuyla geriye doğru kanattırıyorsun. Zaten burada tutma yerleri de var. Gördüğünüz gibi. 200 liraya aldım şu parçayı da arkadaşlar, aynı yere taktım. Yanakları taktım. Sonra arkadaşlar oturtturdum. Yani sökerken de şu tel mekanizmayı sökmeyin. Direkt oturtturun. Sonra da arkadaşlar şu şekilde oturtturdum. Bitti. Bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Ufak tefek şeyleri de artık yapma yoluna gittik. Yapacak bir şey yok.